Şu an opera binasındayız. Plastik makyaj <sighs> ürünleri, boyaları var. Çok güzel. Bakar mısınız? Tabii bunlar operalarda, tiyatrolarda kullanılıyor. Mesela şu kızı şu hale sokmuşlar plastik makyajla. Çok güzel. Şu an tam sanatsal şeyler var. Ay düşüyordum. Ve film karakterlerine benzetiyorlar plastik makyajlarla. Biraz böyle şey yansıma oluyor ama birebir aynılarını bal mumundan falan yapıyorlar herhalde. Birebir benzetiyorlar, bakar mısın? Birebir benzetmişler. Bunları suratlarına da şey yapıyorlar.
Bu değişik olmuş. Kurt adam gibi.
Sahnede bunları yüzlerine yapıyorlar. Sanki sahnede o kişi oynuyormuş gibi oluyor. Çok güzel. Şu an burada sanatçılar içeride yapıyorlar atölyede. Böyle bir yerde çalışmak güzel olurdu.
Bak şu maske çok değişik.
Hangisi?
Domuz maskesi mi, ayı maskesi mi? Fare maskesi. Bak gördün mü?
Hı, çok yansıma yapıyor şu an ama.
Fare maskesi ya. Ama kocaman bir şey ha.
Hı hı, şurada da işte atölyeler. Güzel bir deneyim oldu burasını görmem, biliyor musun? Evet, plastik makyajların yapıldığı atölyeler efendim. Görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir atölye.
Burada kıyafetler yapılıyor.
Evet, burası kostüm yeri, orası e, plastik makyaj yeri. Biraz yansıma yapıyor ya, baksana aynada. Güzel oldu. Burayı görmem güzel oldu. En azından böyle bir yerin varlığını Norveç'te opera binasının orada var diye aklıma şu an bir köşesine yazmış bulunuyorum. Karl Johans Gate burası şey işte caddeyi gösteriyor bu taraf. Bizim gezdiğimiz cadde. Efendim şu Karl Johans Gate caddesi en ünlü caddelerinden. Şimdi şu Munch'a gideceğiz. Oo. Martılar, martılar.
Evet, şimdi Munch'un içine gireceğiz. Yağmur hızlanmaya başladı. Tam hızlanmışken şu an içeri giriş yapıyoruz. Burası da sanırım şey atölyelerin olduğu bir yer, alışveriş merkezi gibi bir yer.
Burası müze yalnız.
Hmm. Evet.
Ama içinde müze dışında da şey var herhalde.
Keep bilet diyor. Biletleri bir fiyatlarını e, undercounts iki yüz yirmi N O K, yüz N O K.
iki yüz yirmi. Bin lira.
Free diyor şey. Combination free. Members goods.
Haydi.
Evet, bakalım girelim içeri. Neler göreceğiz.
Açıldı.